Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'da nasıl videolarımızı ücretli tanıtım içerir şey koyuyorsunuz. Mesela bir şey tanıttınız, bunu ücretli yapmak istiyorsunuz ve yapamıyorsunuz. Hemen gösterelim. İlk önce şuradan bir tane videonuza gelin. Şöyle tıklıyorsunuz. Şuraya tıklayacaksınız ve sonra videoları yönet. Yönetecek videolarınız hemen bakıyorsunuz, göreceksiniz. Şurada tamam. Şunu mesela hangisini yapmak istiyorsanız, şunu yapmak istiyorsanız şurada ona doğru gelecek. Şuradaki şeye tıklıyorsunuz. Ve şöyle bir ekran geliyor. Şuradan en aşağı inin ve bakın. Ücretli tanıtım yeri geliyor. Şurayı tam görmeniz için çekeyim. Ücretli tanıtım yerleri. Burayı siz kendiniz yapıyorsunuz. Tamam. Sonra size birazcık göstereyim. Evet, şuraya tıklayacaksınız. Ve şurada iki tane bak. Hangisini yapıyorsanız oraya etiketleyeceksiniz. Hangi markayı yapıyorsanız. Şuraya bakın, şurada başlık ve açıklama dili var. Buradan hiçbir şey seçmeyeceksiniz. En aşağı gelin. İşte burası önemli. Şurada tarihinizi yazıyorsunuz. Yüksek Ova'yı da yazıyorsunuz. Mesela bugün 4 Temmuz diyelim. 4 Temmuz 2022 yaptım. Ve sonra şurada kaydet var. Kaydede tıklıyorsun. Şimdi kaydediyoruz. Kaydettikten sonra videoya şimdi gideceğim ben. Videoya gidiyoruz. Şuradan bir tane video seçtim. Bu seçmeyelim. Şimdi nerede o? Şunu yapmıştık. Tıklıyorum ona. Ve şurada görüyorsunuz. Ücretli tanıtım içerir yazıyor. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.